Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Sahipsizler dizisine yepyeni bir oyuncu dahil oldu. Burak Berkay Akbil sahipsizler dizisinin kadrosunda. Star'ın sevilen dizisi sahipsizler. Güçlü oyuncu kadrosuna genç ve yetenekli oyuncu Burak Darkay Akgül'ü e de dahil etti. Akgül dizide devran Alaz karakteriyle Hazal Subaşı'nın hayat verdiği Azize'ye partner olarak izleyicilerin karşısına çıkacak. Devran kökü bir aileden gelen ve geçmişiyle hayalleri arasında sıkışmış bir karakter olarak dizinin sürükleyici hikayesinde önemli bir rol üstlenecek sahipsizler dizisi başarılı hikayesiyle herkesi ekrana toplamaya devam ediyor. Oldukça güçlü bir kadrosu da dizinin izlenmesinde etki ediyor. Herkes dizinin yeni bölümlerini sabırsızlıkla bekliyor. Bildiğiniz üzere dizideki şiddet nedeniyle kritikten ceza alan dizimiz 2 hafta ekranda olmayacak. Tabii ki bu durum sahipsizler dizisinin fanlarını kötü etkiledi. Herkes sabırsızlıkla yeni bölümleri bekliyor. Tabii ben de bu zamana kadar sizler için setten gelen yepyeni paylaşımlar, diziye dahil olan yepyeni oyuncularla ilgili yepyeni haberleri yayınlamaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.